Sebepli ÇED'in eksikleri var. ÇED'e yönelik dava açıldı. ÇED iptal oldu. Bunu yönelik de belediye olarak yapmamız gerekenler yaptık. Bunu yönelik ruhsatı iptal ettik. Şimdi binliğin iptalini istiyor. Ama bunun tepesinde 1 bölü 100 binlik var, 25 binlik var, 5'lik var, binlik var. Ben önerge okuduğumdaki de görüşüm şurada aynı görüşteyim. Bu arkadaşların verdiği önergeye de ekten tutarak bu görüşü Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nı soralım. Onlar da bu yazılan dikkat alarak bizi görüşünü bildirsinler. O görüş noktasında meclisi gelsin değerlendirelim. Uygun mudur?
Başkanım müsaadenizle görüş sorarken bakanlığa şunu da dile getirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Tabii, buyurun. Not alın arkadaşlar, dile getireceğimiz şeyler olursa.
Tutanaklara geçmesi için söylüyorum.
Tabii.
Şimdi bu mevcuttaki Bayır Entegre Çimento Fabrikası ve ruhsatlarıyla ilgili planın noktasal bir plan olduğu üzerinde durmalı. Biz Emir Beyazıt Mahallesi'nin bir plan revizyonunu yapmıyoruz. Yani orası 4 kat olsun, orası 2 kat olsun, orası ticari olsun, burası lokanta olsun vesaire, alkol mekan olsun bu değil. Bu bir parsel üzerine alınmış bir plan. Bu parsel üzerine alınan 2 adet ÇED olumlu kararda mahkemece iptal edildi. Dolayısıyla bu planın uygulanabilirliği kalmamıştır. Çünkü bu alana 2 adet ÇED alınamadı. Siz de söylediğiniz gibi zaten buradaki mevcut coğrafi koşullar değişmediği sürece alınacak 3. ÇED, 4. ÇED, 5. ÇED'i de iptal ettireceğiz.
O dediğin önerge bunun içinde yok mu?
Dolayısıyla efendim?
Bu söylediği en okuduğumuzun içinde yok.
Hayır, yok başkanım.
Tamam, ilaveten zaten kayıt alınıyor. Onlar da dikkat alırsınız arkadaşlar.
Noktasal bir plandır. Tek bir fabrika için yapılmış bir plandır. ÇED olmadığı için bu planlar da hükümsüzdür, geçersizdir. Planlar 100 binlikten başlayarak aşağıya iptal edilmez, binlikten başlayarak yukarıya da iptal edilebilir Sayın Başkanım. Dolayısıyla bizim yetkimiz binlik planın iptalidir. Bu kararın alınmasını talep ediyorum.
Evet, bir önceki iptalimizde Büyükşehir Belediyesi 5 planları iptal için gündemine aldı ve etti. Biz de hemen akabinde diğer ay binlik planları iptal için aldık ama oradaki fark şuydu, o zamanki mahkeme kararı binlik ve 5000'lik planların iptaline yönelik gerekçesi de ÇED'ti. Şimdiki mevcut planlarda da yani plan ÇED'le ilgili planın doğrudan iptal edilip edilemeyeceğine yönelik hani belki tartışılabilir ama plan hükümlerinde evet ÇED'e atıfta bulunuyor. Fakat az önce dedi ya hani yukarıdan aşağı doğru plan onanır ama aşağıdan yukarıda iptal edilir diye bir şey yok. Kademelidir planlar. Önce 5000'lik yapılıyor. Mesela biraz önce getirdik. 5000'lik Büyükşehir onaylamış. Ardından biz 1000'liği onayladık. 5000'lik Büyükşehir atıyorum iptal etti veya daha üst ölçekli planlar da var. 1000'liği de aynı şekilde biz iptal ederiz. Hani dediği gibi binlikten başlayıp yukarı doğru iptal olmaz. Yasal olarak olmaz yani. Onu da hani hatırlatmak için söyledim.
Evet.
Başkanım, bu konu bölgemiz için hassas bir konudur. Bugün burada herkesin fikirleri olabilir ama bu konunun detaylıca araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu konuda Deştin'deki çevre direnişinden arkadaşlarımızın da fikirlerinin sorulması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu mecliste değil. Sonrasında katılımcılıkla bir araya gelip bölge için en doğru kararı hukuki zeminde verebileceğimize inanıyorum. O yüzden burada konuyu çok fazla uzatmadan araştırmaların idari süreçte devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi 100 binlik planda sonuçta burası çimento fabrikası olarak işaretlenmemiştir. Sanayi sitesi.
Ne sanayi, niçin sanayi olarak işaretlenmiş?
Niçin sanayi yapılsın diye.
Çimento fabrikası özel sanayi yapılmış ya.
Sadece sanayiden anladığınız eğer sizin çimentoysa çimento kafanız devam ediyor demektir.
Sadece sanayi. Çimento değil, sanayi.
Öyle şey olabilir mi?
Ferhat Bey.
Yani orada yarından sonra mobilya sanayisi yapılacaktır.
25 binlikte sanayi çimento yazmıyor, sanayi yazıyor sadece.
Sanayi yazar.
Çimento.
Dolayısıyla ben Ferhat Bey'in görüşüne katılıyorum. Biz meclis olarak 1/1000 ölçekli planlarla ilgili bir karar almalıyız. Bu kararı almadan önce konu komisyonlara gitmeli, komisyonlar incelemeli, incelemenin sonucunda bir karar almamız gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Ferhat.
Sayın Başkanım şöyle, aslında Eray Bey'in dediği doğru. 100 binlik planlarda sadece sanayi alanı olarak geçiyor. Bu şöyle olsaydı, yani bakanlığın yapmış olduğu 100 binlik plan ilk başta yapılmış olsaydı, akabinde 25 binlik, 5 binlik binlikler yapılmış olsaydı, Eray Bey'in dediği çok doğru. Ama burada şöyle bir şey var. Bu Bayır Belediyesi Hamdi Algan zamanında yapılan, onaylanan planlar bunlar. Tarihini siz biliyorsunuz daha önceki dönemde. 100 binlik planı daha sonra bakanlık başlattı ve mevcut planları işlemek için 100 binlik. Yani tersten bir gidiş var burada. Yani oradaki çimento fabrikasına yönelik 5 binlik, binlik Bayır Belediyesi'nin yaptığı binlikler olmasaydı bakanlık onu oraya işleyemeyecekti. Hani öyle bir farklılık var, sadece onu hatırlatmak için söyledim başkanım.
Detayları
2008 yılında Bayır Belediyesi bu çimento fabrikasının ruhsatını vermiş.
Başkanım, burada karşılıklı suçlamaya siz şunu yaptınız, biz bunu yaptık mevzusuna girmeden biz planın iptaliyle ilgili
Yok yok, suçlama değil, hayır.
Ferhat Beyciğim bak, meclis çok güzel başladı, çok güzel devam ediyor.
önerge verdi.
Çözüm odaklı gidiyoruz.
Zaten ben de aynı şeyi söylüyorum Sayın Başkanım.
Biz ne yapılması gereken hukuken bugüne kadar yaptık, bundan sonra da yaparız.
Ben planın iptalinin ya da planın iptalinin, evet.
Hukukun dışına da çıkmayız. Bilgi veriyoruz arkadaşlar, bilgi veriyoruz. Tamam, tamam. Bilgi veriyoruz. Başka görüş alan arkadaşlar. Bakanlığın görüş sorması noktasında karar alacağız. Uygun mudur? Bu yazılan meclis üyemizin verdiği önerge dikkate alarak, bunu da ekini
Gelecek cevabı söyleyeyim mi? Gelecek.
Bakanlığın zaten bakanlık kazandı bakanlığın.
kurarak Bakanlığa, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'na görüş sorulması, görüş noktasında meclise değerlendirilmesine oylarınıza sunuyorum.
Hayır, senin görevin. Mesela bana ne soruyor? Yapacaksan yap diyecek bunlar. Cevaben vereceği cevap bu.
Kabul edenler,